Merhabalar dostlarım.
Deniz.
Yasmin'le Nefis Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Ee, hatırınızı sorayım. Nasılsınız? İyi misiniz canlarım? Sevgili dostlarım bizler çok iyiyiz. Bir yemek videosunda daha buluştuk. Bugün mutfak önlüğümle gayet önünüzde eğildim, eğiliyorum.
Bugün çok şey değişti.
Şık, mutfak önlüğümle şıklık yarışına katıldım.
Hadi. Hadi Deniz. Hadi Deniz.
Bak anneciğim o çıkarılmaz.
Hayır Barış.
Lütfen onu baban baba gelince çıkarsın sana. Arkadaşlar böyle başlayalım dedik.
Hadi. Hadi.
Şu işi yapalım.
Bak ya.
Hadi. Hadi.
Bak şimdi ben yemek yapacağım. Tamam mı Barış lütfen.
Bak hadi yemek.
Bum.
Şimdi arkadaşlar eee, yemeğimize başlayalım. Şimdi
Deniz.
Ne? Ne oldu?
şimdi eee, türlü yapacağım ben.
Deniz bence bu.
Türlü yapacağız.
Deniz.
Tamam ben onu ayarlarım.
Evet.
Deniz, Deniz.
Şimdi ben tabağımı şöyle
Ne? Ne oldu Barış?
Deniz. Bak buradan.
Tamam o çıkmaz.
Şimdi ben bunların hepsini yıkadım oğlum ama
Olmaz ben yapamam onu.
Ya o, o da o da kapak var.
bir soyacağım. Hı.
Ee, ne yapıyorduk?
Soyuyoruz.
O da
Türlü. Ha türlü.
Türlü.
kapak var.
Yaz türlüsü.
Tamam.
Et,
O da
Barış.
etli de yapılabilir.
kapak var.
Ben etsiz yapacağım.
Barış o kapağı çıkaramam işte ben.
Ya.
Ya Barış.
Anneciğim bak o kapak çıkmaz tamam mı? Bak söyledik sana kaç kere.
Ya bu. Bu kapak.
İşte çıkmaz anneciğim bak onu elektrikçiler bile zor çıkardılar. Hem patlamadı daha lambamız. Patladığı zaman çıkarırız.
Hadi.
O patlamadı.
Hadi. Ya.
Şimdi
Patladı.
<laughs> Allah.
Patladı, patladı.
şimdi benim eee, sevgili dostlarım
Patladı. Patladı.
sebzelerimi ay ne, ne konuşacağımı da şaşırdım.
Vallahi ya Barış.
Elim ayağımı
Patladı.
Evet patladı.
karıştırdım.
Hayır Barış bak anne çalıştırsana şunu. Dur hatta ben çalıştırayım.
Patladı.
Bak.
Ben soymaya devam
Bak.
Patladı.
edeyim oğlum.
Bir şey yok gördün mü? Çalışıyor.
Patlamadı. Çalışıyor.
Ya, ya patladı. Ya patladı.
Ya niye patlatalım?
Ya patladı. Ya patladı. Ya patladı.
<laughs> Yok yok patlamadı gördük işte.
Şimdi se bir saniye susar mısın oğlum lütfen?
Patladı, patladı.
Barış lütfen oğlum bak.
Patladı. Pat patladı.
Bak tamam. Susar mısın oğlum?
Tamam patladı Barış. Patladıysa patladı.
Şimdi sevgili arkadaşlar e, biber, patlıcan, soğan, domates, patatesim var. Biz şimdi yaz türlüsü yapıyoruz. Hadi sen oturup yemeğini yesene tatlım.
Hadi, hadi, hadi.
Önlüğünün şeyini şey yaptı herhalde.
Tamam oğlum bu bir şey olmaz. Hah. Şimdi bir üç tane yeter. Ben bunu gene bir yıkayayım anneciğim.
Tamam.
Ya bu
Neyse o yıka şey soyduklarımızdan değildi.
Hayır yani Barış insanın elini ayağını karıştırıyor. Şimdi patatesimi ben bir doğrayayım.
Hadi, hadi, hadi.
Ben şöyle geçeyim. Heh. Işığa karşı
Hadi.
Ya oğlum çok öyle.
var.
Hadi.
Ozan. Şu Barış'ı bir çağırsana oğlum.
Bak ya.
Bu arada ışık iyi, güzel oluyor gibi.
Evet, bence bu ışığı kullanalım.
Ya çünkü e,
Ya hadi.
ya Barış dur. Işık fazla olduğu için görüntü kalitesi artıyor. Ya Barış yok. Yok anneciğim.
Hadi patladı.
Lütfen oğlum bağırma bak lütfen.
Patladı. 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 Patladı.
Tencereyi bir daha kapattım. Şimdi bakayım bu kadar patates.
Patladı.
Şimdi şeye geçeyim oğlum.
Patladı.
Heh, soğanlarıma. Ben bu soğanlarımı yıkadım.
Patladı. Patladı.
Temiz ama baksana oğlum bir daha yıkamama gerek yok.
Patladı.
Bu arada gözünü almıyor değil mi ışık?
Tertemiz. Yok yok tertemiz yıkadım.
Hadi. Hadi.
Gene de bir sudan geçireyim ya.
Hadi. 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 Hadi.
Ya Barış çok bağırıyorsun ama.
Hadi. Hadi.
Anneciğim ben onu biz onu sana çıkaramayız.
Bak göstereyim bak.
Bak al.
Hadi.
Bak.
Tamam mı? Biz
Hadi.
Bak bunu çıkaracak şey yok.
onu sana çıkaramayız tatlım.
Ya bu kapı. Bu kapak.
Bak burada vida varmış.
Bu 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 bak bu kapak.
Ya sebzeleri var. O Deniz sen orada dur oradan çek beni.
Bu.
Ee, nasıl doğradım anneciğim. Geçip durmayalım buradan bunu.
Tamam o zaman şöyle şey yapayım.
Heh. Tamam.
Heh.
Şimdi arkadaşlar soğanımı doğruyorum.
Deniz.
Şunlara şey yapana kadar, yıkayıp doğrayana kadar.
Bu yeni mi pişti ya sıcaklık geliyor oradan.
İşte açıp kapatıyorum sürekli.
Hadi.
Ha.
Bekliyordum ya oğlum size.
Hadi. Hadi.
Elim ayağım karıştı arkadaşlar vallahi.
Hadi hadi.
Barış bak burada vida var. Vidayı çıkaramayız.
Tamam.
Bak bir şey söyleyeceğim. O vidayı biz çıkarırsak anneciğim bizi elektrik çarpar.
Vidayı çıkaramayız.
Haberin var mı?
Hadi. Hadi. Hadi.
Aa sana kızacaklar.
Allah Allah ne çok bağırdı ya.
Bak yukarıdan var ya. Aa komşularımız bize kızarlar anneciğim. Şikayet geldi Barış. Hii, şikayet geldi değil mi Deniz yukarıdan?
Evet.
Vurdular. Biraz büyük büyük doğruyorum.
<laughs> Bu arada saat kaç? 11.50 falan herhalde.
Saati hiç söyleme Deniz. <laughs>
Yani yapalım o zaman ödevi vardı.
Ben mahsus e, arkadaşlar e, büyük büyük doğruyorum. Daha güzel olur türlü.
Yaklaşık 5 dakika sonra da 27'sine gireceğiz.
Şimdi biberi de do e, şey yapayım. Valla e, ha şuraları çıkaralım gene de oğlum ya. E, çok da şeyleri tohumları mohumları olmaz. Üç burun biber arkadaşlar bu. <laughs> Sevgili dostlarım. Üç burun biber. Sivri biber ben almadım. Bundan aldım. Bundan doğruyorum. Bakın üç tane burnu var. Sizler de bilirsiniz. Bu güzel oluyor. Köy biberi diye de geçiyor.
Yarın işte şey <laughs> 10 dakika sonra 27'si şey var üniversite sınavı.
Haziran ayı gitti. Haziran ayı bitti. Değil mi oğlum?
He, üniversite sınavı var hem de.
Ay demin var ya ne yapacağımı şaşırdım. Elim ayağım karıştı.
Gitti değil mi? Pis manyak.
Evet şikayet geldi dedim ya.
Ben tamam buraya geçeyim.
Şu sebzelerimi doğramayı bir bitireyim oğlum.
Heh. Şöyle alalım.
Özellikle büyük büyük doğruyorum arkadaşlar. Çünkü böyle dişe gelsin daha güzel olur. Ben küçük küçük sevmiyorum öyle. Hiç belli bile olmaz. Aa biberler de tazeymiş vallahi ya. Baksana oğlum kütür kütür.
Hmm. Bir ışığı kapatalım ya.
Vallahi çok güzel. Kapat bakalım anneciğim.
Hem de bir deneme yapıyoruz ilk defa böyle.
Ha, böyle daha güzel oldu aslında. Ambiyansa baksana. <laughs> Şimdi ben hemen e, soğanımı biberimi yavaştan oğlum kavurmaya başlayayım.
Hem gözümüzü de şey yapmasın ya. Her taraf çok ışık oldu.
Bak açmıştım ya tenceremi. Kaç kere açtım kapattım sizi beklerken. Yani ısınması için tenceremin.
Ya uzaktan gönderiliyor ya şimdi ödevler.
Bu bizim değişik bir çekimimiz oldu arkadaşlar.
Bak ya ışığı açtı.
Geldi. Şey geldi. <laughs> Oyun bozan Barış.
Hala bakıyor oraya manyak ya.
Şimdi patlıcanlarımı patlıcanları soymayacağım arkadaşlar. Dur oğlum. Heh. Ben patlıcanları kara patlıcan olarak doğrayacağım. Daha güzel olur içinde. Yağını katalım. Şimdilik şöyle yeterli oğlum. Tuzunu katalım.
Ben bir karıştırayım onu.
Ya yapıştı.
Sen bu tarafa geç oğlum.
Oo.
Anneciğim sen onu bir...
Şey.
Yapıştı.
Evet yapıştı. Kaşık şey olmuş ya.
Ben oğlum bir dakika şu sebzelerimi şuraya alayım. Patlıcanı bir hemen hafif suda bir bekleteyim anneciğim. Karıştırdın mı oğlum?
Hı hı. Bak ya.
Oyun oynuyor. Resmen oyun oynuyoruz.
Tamam tamam.
Patlıcanı az mı olsun?
Ee, az olsun ya.
Ama güzel olur patlıcanlı da ya. Neyse ya doğrayayım. Çöp poşetim neredeydi? Tuzlu suya biraz koymayı düşünüyorum anneciğim. Keşke ben bunu koysaydım işte ama ee, izleyicilerimizle birlikte yani yaparız diye doğramadım. Ben bunları aslında hallederdim. Sırf onlarla beraber yapalım diye, izlesinler bizi diye.
Ha biber daha varmış anneciğim. Ben bunları da doğrayacağım. Gözüm görmedi ki.
Heh, Barış şey yaptı.
Barış'ın.
Şöyle şey yapayım ışığa.
Şu sebzeleri bir doğrama işimi bitireyim. Ondan sonra buraları sileceğim oğlum. Hep döküldü her şey. Evet. Şimdi bu oğlum şey olsun. Evet. Şey tuzu alayım.
Ben sola geçeyim anneciğim.
Bir dakika anneciğim. Tuzlu suda biraz bekleteyim. Şu kara suyu bir çıksın. Ay çok pis çalıştım bugün.
Hem de e- hem de enerjiden tasarruf. 3 2 var değil mi? Yani iki tanesinin yerine bir tane.
Bir tane daha diyorum patates doğrayayım. Değil mi anneciğim?
Hmm, patatesi şeyi bol olsun.
Patates ikisini de doğrayacağım ya. Patatesi bol olsun.
Domatesi, patatesi.
Şu soğanı da keseriz, türlüyle yeriz. Güzel olur. Arkadaşlar değişik bir ambiyans oldu. Size değişik bir video çekelim dedik. Bu, o yüzden bu şekilde.
Böyle daha iyi vallahi ya. Çok fazla çok fazla ışık var.
Öyle mi oğlum?
Gözümüze şey yapıyor. Ya bunu yukarıya doğru çevirsem yine onlarınki kadar ışık yapar. Baksana.
Bak daha da güzel oldu. Acaba Deniz buraya öyle bir ışık mı alsam yukarıya doğru vermeli?
Olabilir. Barış ışığı açtı.
Baksana çok harika oluyor.
Bir tane baksana yetiyor.
Valla ben bir tane böyle abajur alayım buraya mutfağa.
Sadece yemekte açarız iki şeyi.
Evet. Şimdi ben bunu bu tarafa bir alayım. Dur alayım oğlum. Şuraya bir toparlayayım. Şunu şu tarafa alayım oğlum.
Tamam.
Şu kabuklarımı.
Barış oynama. Oynama.
Yani Barış gelecek, rahatsızlık verecek diye nasıl doğradığımı, nasıl yaptığımı bilemedim arkadaşlar. Toparlama yapalım oğlum tezgahımızı.
Kapatayım mı?
Şey altını kısalım çok açmışız. Bak hafif oradan şey oldu.
Kapatayım mı ağzını?
Heh, kapat oğlum. Geliyorum oğlum. Salçasını, yağını bir daha kontrol edeceğim.
Pis maymun.
Deniz.
Barış.
Yapacağız.
Çıkartacağız işte.
Ay sen otur pilavını yesene.
Ya.
Ya ne ya?
Ya.
Onlar patlıcan.
Dur onu oynama anneciğim.
Allah Allah.
Etrafı batırarak yap.
Kucağıma gel.
Kucağına mı geliyor?
Hayır şimdi olmaz bak abi çekim yapıyor şimdi değil.
Evet. Kucağıma gel.
Kucağına mı geleyim?
Kucağıma. Evet.
Allah Allah.
Deniz ben bunu biraz böyle aldım.
Oh.
Tamam ben onu ayarlayacağım da.
Evet.
Lavabodan.
Dur anneciğim. Tamam dur. İn. İn anneciğim. Heh. Onu şöyle yapalım gene. Heh. Işığı kapatalım. Çok fazla ışık var. Heh. Oh be.
Tamam. Şimdi buna domates kabuklarını soyacağım.
Allah Allah.
Patlıcanını.
Ya Barış trafik yarattı valla.
Bak anneciğim bak e, pa- patlıcanın kara suyunu akıtıyorum bak anneciğim. Gördün mü? Tuzlu suya koyduk ya hemen iki dakika. Kara suyu aktı. Heh. Evet. Bakayım oğlum.
Bir karıştır anneciğim.
Hı. Evet. Artık salçasına katma zamanı gelmiş. Domates de var. Bir tatlı kaşığı katıyorum. Çünkü domatesimiz de var sevgili dostlarım. Azıcık daha yağ katalım. Demin az katmışım yağı.
Heh. Aferin anneciğim böyle dursun.
Hı. Ama oğlum bak yemek gözüküyor mu böyle?
Ben geçeyim.
Şey.
Gösteririm.
<laughs> Işıkçım, kameramanım benim. <laughs>
At.
Aa, gerçekten çok güzel. Aslında anneciğim şuraya koyacağım. Oradan buraya vereceğim bak. Hiç tutmana gerek yok elinde gördün mü?
Şu kablosu.
Heh. O şeyleri alıver oradan salçayı, yağı. Heh.
Ha, şu patlıcan şey.
Tamam.
Ha.
Evet.
O çıkar Deniz.
Böyle sevgili dostlarım.
Deniz o çıkar.
Soğan, biber, salçayı kavurduk, tuzunu kattık.
Sadece bu yansın.
Bir dakika anneciğim. Şimdi arkadaşlar patatesini veriyorum.
Ne? Hey, bu yansın bence. Bunlar yanmasın. Deniz.
Patlıcanını veriyorum sevgili dostlarım.
Deniz. Deniz.
Şöyle tutayım oğlum. İzleyicilerimize de gözüksün.
Deniz. Sadece bu yansın.
Şimdi domatesini de bunun kattık mı yemeğimiz tamamdır oğlum.
Tamam.
Domatesini kabuklarını soyup su salçamızın kapağını şöyle koyalım.
Deniz.
Şimdi bu böyle bir ola dursun anneciğim.
Deniz. Sadece bu yansın.
Ben bir ağzını kısığı alayım kapatayım.
Bunlar yanmasın.
Şimdi domatesimizin kabuklarını
Tamam evet.
Deniz.
soyalım anneciğim.
Onlar çıkar.
Yemeğimiz domatesimizi dökeceğiz.
Bu, bu yansın bence.
Suyuna bakacağım kıvamına oğlum.
Evet anneciğim.
Ondan sonra yemeğimiz sona erecek.
Alice. Deniz. O böyle, o böyle çıkar.
Şimdi
Sadece bu yansın.
Tamam işte bu yanıyor sadece.
domatesimizin kabuklarını Tamam oldu oğlum biz senin sözünü dinleyelim.
Tamam bunlar yanmasın Deniz. Deniz. Deniz.
Tamam öyle yaptık zaten bak.
Deniz. Deniz. Sadece bunu çıkar.
Sevgili dostlarım domatesin kabuklarını soyuyorum.
Sadece bunu. Sadece bunu çıkar.
Şöyle şuradan çekeyim karanlık şey olsun. Sadece orada.
Beni de beni de göster
Bunlar. Bu
Ha
izleyicilerimize.
yansana.
gösteriyorum. Ney Barış?
Bu plat.
Sevgili arkadaşlar bugün böyle değişik bir ambiyans yapalım dedik biz size.
Açtın mı? Deniz.
Tamam Barış ne oldu?
O pulü çıkar.
Ya dursunlar işte anneciğim.
Kananı takmıyor.
Bakayım tekliyor mu?
Aha tekliyor ya.
Bir şey.
Kananı takmadı.
Yok şu an bir şey yok gibi.
Dur dur.
Tekliyor ya.
Hmm. Dur bakalım bir.
Apıl patlamak üzere.
Patlasın da vallahi kurtulalım ya. Bu neymiş arkadaş? Barış bak şey olacak şimdi.
Kapat.
Dur anneciğim.
Deniz. O pulu çıkar.
Ah.
Patlayacak.
Vallahi insanı vereme diyorsun Barış bazen.
Deniz. O pulu çıkar.
Barış ampulü yakmazsak patlamaz.
Bunlar. Bunlar.
Vallahi arkadaşlar yani nasıl yemek yaptığımı ben de bilemiyorum bu Barış'la.
Bunlar. Bunlar. Bunlar Deniz.
Anneciğim sen hadi oturup pilavını yesene.
Ya. Bunlar bence Deniz.
Benden kıl mı geldi?
Domates yok. Hayır anneciğim
Bunlar.
Ha.
domatesin şeyi bir şey yok.
Bunlar, bunlar. Bunlar. Deniz.
Ney Barış ney?
Bunlar.
Tamam. Dur.
Nasıl doğradığımı, nasıl yaptığımı bilemedim. Ay Barış seninle var ya yemek yapmak.
Deniz hadi. Deniz. Hadi. Deniz.
Üzerine bak domates şey yüzüne domates sıçrar tatlım.
Deniz.
Ya ne anneciğim ya?
Deniz.
Ne? Ne oldu?
Bunlar.
Ya tamam ya.
Doğrama işimiz bitti oğlum artık.
Evet.
Şimdi şeye geçiyoruz artık domatesini yemeğe yemeğe doğru ışığı çevirirsen oğlum.
Aynen.
Heh.
Hey. Hey. Sadece bunlar.
Aynen şu.
Azıcık su katacağım oğlum.
Sadece bunlar.
Tamam.
Suyu ben su getireyim.
Deniz. Deniz. Sadece bunlar. Sadece bunlar Deniz.
Şöyle az su vereceğiz arkadaşlar.
Bu, buraya domates dökülmüş.
Ben döktüm.
Deniz. Deniz.
Az su vereceğiz arkadaşlar.
Bunlar. Deniz.
Evet yeterli bu kadar.
Ben ışığın karşısına geçmeyeyim şöyle.
Bunlar.
Yeterli.
Heh.
Artık açabilirim altını.
Bunlar.
Yemeğimiz kaynasın.
Bunlar. Bunlar Deniz.
Ya tamam Barış ya.
Tamam oğlum yemeğimiz kaynasın artık pişmeye baş pişsin.
<laughs> Şu lambayı da söndür. Hop tık.
Ya.
Ve bunu yakalım. <laughs>
Hayır.
Allah Allah Barış.
Bu bu.
Anneciğim bak gösteremezsin ki öyle.
Tamam.
Işığı açsana Deniz.
Heh. Açtım. Şöyle çeviriyorsun sen.
Sadece bunlar Deniz. Bunlar.
Ya ne Barış ne ne oldu?
Bunlar.
Tamam tamam.
Anneciğim pişince
Bunlar Deniz.
izleyicilerimizle görüşelim.
O zaman durduruyorum.
Bunlar.
Barış.
Evet.
Durduruyorum. Ne oldu?
Durdur.
<laughs>
Yapma.
Merhabalar sevgili dostlarım tekrar. Yemeğimiz pişti sevgili dostlarım.
Tam yarım saatte.
Böyle oldu. Anneciğim yemeğimizi göster. Yaz türlüsü yaptık arkadaşlar. Yemeğimizin servisini göstereyim. Şöyle koyalım. Hı. Yazın çok güzel, hafif. Bakın arkadaşlar patlıcanları da ben böyle siyah siyah doğramıştım.
Deniz.
Bu şekilde yemeğimizin görüntüsü.
Gel bir bakayım.
Bak hadi.
Heh. Yaz türlüsü yaptık arkadaşlar.
Oo.
Bunun yanında da burada benim tavuklu pilavım vardı. Pilav yapmıştım. Türlü. Dumanı üstünde değil mi oğlum?
Üflüyorum.
Ha gözüküyor.
Ha, gözüküyor.
Üflüyorum.
Bu şekilde sevgili dostlar.
Bak ya. Kapat ışığı açık durmasın.
Bu şekilde tamam.
Heh.
Çok sıcak. Çok sıcak. Nasıl
Böyle.
Dumanı.
giyeyim ben?
Bugünlük de bizden bu kadar sevgili dostlarım. Bir dahaki yemek videosunda görüşürüz. Hoşça kalın. Hepinize çok selam söylüyorum. Sağlık ve afiyetle kalın. Hoşça kalın. İyi, iyi akşamlar arkadaşlar.
Hadi görüşürüz de Barış.
Görüşürüz. Şimdi.